Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün market simülasyonu oynuyoruz. Serinin devamının gelip gelmemesi sizlere bağlı. Video beğeni atarsanız serinin devamı hızlı bir şekilde gelir. Aynı zamanda yorumlara da yazabilirsiniz market simülasyonu gelsin diye. Şimdi başladığımız nokta burası arkadaşlar. Şöyle bir caddede, şöyle bir yerde oyuna giriş yaptık. Şimdi bu tutorial arkadaşlar. Oyunu bize anlatıyor. İlk girişini girdim, anladım, oynadım biraz. Sonrasında girdim videoya arkadaşlar. Şimdi diyor ki aç. Sonrasında bunları diz diyor. Diziyorum hocam. Havalar gibi dizdim. Daha sonrasında geliyorum. Bunları böyle buraya gelelim. Kutuyu atıyorum. Herkes çöpünü böyle sağa sola bırakmışken bana çöpe attırıyor. Bak yanında dondurmacı, mısırcı mı lan bu? Kahveci. Mısırcıya da benziyor. Kahve lan, kahve çekirdekleri var aynen. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Diyor ki buradan fiyat belirleyebilirsin diyor. Bak yukarıda maliyeti var. Cost diye yazdığı yer maliyet. Alttaki market fiyatı, onun bir altındaki profit de karımız arkadaşlar. Biz buradan ne kadar kar elde edebiliriz? Normalde market fiyatı beş yetmiş sekiz. Tabii ki biz ne yapacağız? Dolandırıcı olacağız. Boşver, oyun içerisinde dolandırıcı olalım. Sıkıntı yok. Bunu yedi buçuk dolar değil de sekiz dolara verelim ya. Alırlar alırlar. Hatta dükkanı yeni açtık. Birazcık kar şey olsun ya. Adamların. Şöyle tam fiyatlardan arkadaşlar. Faydası olsun yani. Destek atsınlar biraz. Okey verdik. Daha sonrasında geliyoruz. Dükkanı açık hale getiriyoruz. Sonra geleceğiz. Kasaya oturacağız. Hele bir müşteri bir gelsin de. Belki fiyatı beğenmez üç kağıtçı. Beyler kimse yok mu? Aha abla. <laughs> Abla ilk müşteri sensin.
Ucuzları para etmiyor zaten. Şundan da iki tane söyleyelim. Söyleyelim. Aa, paramız yetmiyor ki, bir dakika. doksan altı. Ulan biz bunları zaten söyleyemiyormuşuz. Kendi kendimize gelin güvey oluyormuşuz. seksen dokuz. Aga be. Şimdi bir dakika. altmış iki dolar oldu orası. Oo, bu ne lan? Ha, bu ikili, tamam. Dur. Şurası on dokuz. Şundan bir tane söylersek seksen bir. Aynen öyle, tamam. Şimdi bu diyebiliriz. Buy diyebiliriz. Evet, satın alımı tamamladım. Buraya gelmesi lazım. Haydi oğlum, bekliyorum. Ben bu arada arkadaşlar grafikleri de size göstereyim. High grafikte oynuyorum. Bir de bunun ultrası var. Ama bir şey değiştiğini fark etmedim. O yüzden high'da oynuyorum. Şimdi bunu aldım. Açtım. En üst rafa dizelim arkadaşlar. Şöyle. Ih. Sonra gidiyorum bunu çöpe atıyorum. üç Ben bir oyunu kapatayım geleyim arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Ben nerede kestim bilmiyorum ama arkadaşlar bayağı bir alışveriş yapan oldu. üç yüz doksan beşe kadar da getirdim ve şu anda yeni fark ettim kayıtlı olmadığımı. Her neyse. İlk başta dolandırıcılık yaptık ya. Şimdi dolandırıcılık yapmadan para, dürüst para kazandık. Sadece bu. Olayımız buydu yani. Başka bir sistem yoktu. İlk dolandırıcılığı büyük bir ihtimal gördünüz zaten. Ama onun haricinde şu anda dolandırıcı değilim yani. Oluru bu. Bunlar hep bankamatik kartları veriyorlar. Kardeşim banka komisyon kesiyor. Komisyon. Ben bunlardan fazla para almam lazım. Fazla da para alamıyorum. Çekemiyorum. Uyarı veriyor. Hata veriyor. Şimdi arkadaşlar bir dükkanı bir kapatalım. Şunu bir açalım. Bu ikinci reyondu. Şunu bir çöpe atıyorum. Bunları çöpe at vesaire falan filan. Bu ne lan? Ekmek mi lan bu? Bak yanlışlıkla yaptım. Ekmekler üst reyondaydı sanırım. Şimdi arkadaşlar. Oo dört yüz yirmi bir var arkadaşlar. İkinci tezgahı söylerim ben. Müşteri çoğalsın. iki yüz var, üç yüz doksan var. Ulan üç yüz doksan alırsak tabağın dibini kırk iki dolarımız var.
Komisyon istiyor diyorum. Hala aynı şeyleri yapıyorsunuz. Ver abi. altı dolar süper. Ver. on iki dolar güzel al. on sekiz dolar ver. iki dolar mı? Al bakalım baba it. Abi şunları açmamız lazım bizim ya. Oğlum bu içecekleri koyuyor olabilmemiz gerekiyor işte. on altılı geliyor bir paketten galiba. Değil mi? Koyuyor olabilmemiz lazım. Yani bu ne, ne koyacağız buraya? Biz bu dolabı aldık ama.
Suyu. Ver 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 beş. Lan ben beş dolara ne satıyorum? Ha şeyi satıyordum, o ürünü satıyordum, tamam hatırladım. sekiz dolar. Kaybol. Bak görüyor musun? Düz fiyatlarda daha hızlı satıyorum. Aslında zarar etmiyorum. Abi ben buna ne koyacağım ya? Bir level falan mı atlamam lazım? Ondan sonra mı bu açılacak? İlk önce diğer rafları mı almam gerekiyordu? Enayilik mi yaptım? Net öyle oldu bu arada ya. Sağlık olsun, ne diyeyim. En azından ürünler elimizin altında yani. Şunlardan arkadaşlar çok gidiyor. Pahalı olanlarından alabiliriz ya. Yeterince paramız var mı? Var. Aldım. Gerçek para mı lan o? <laughs> Gerçek paraymış o.
Gerçek parayı bana az kalsın yediriyorlardı. bir, iki, üç. Git. Ver. on bir. Bir dakika. Orada bir şeyler bitiyor arkadaşlar. Bak gene kapı açıldı. Şunu bir çöpe atayım. Bekleyin arkadaşlar. Geliyorum. Diğer ekmeği vesaire falan koyabiliyor muyum? Bir deneyeyim mi? Deneyeyim yani. Ne kaybederim ki? Yok abi. Bir dakikada yüzünü attım ama idare et. Bu ne? Meyve suyu ver. Doldur. Arkadaşlar salla ya. Gidip onu çöpe atmayla <laughs> uğraşmayacağım. Müşteri çok. Sonra atarım. bir, iki. Git. Ver. on, bir, iki, üç. Kaybol. beş. Ver. bir, iki, üç, dört. Kaybol. Ben koyuyorum. Abla geri alıyor. Bu ne? Meyve suyu. Şöyle atıyorum ya. Kutu hala orada <laughs> duruyor bu arada. Kutuyu herhalde ben almazsam kimse almayacak gibi gözüküyor. Şimdi şunu da şöyle atıyorum. Açıkta kalsın en azından. Şu ne? Ha, bu da şu alttakinden mi? Aynen. Şu en alt satır da bu olsun. Şunu da attım. Oğlum bu ne lan? Ekmek. Vallahi çok fazlasıyla alışveriş yaptık ama. Habire geliyor oğlum, tamam lan. Bu da ekmek. Gönderiyorum. Bir ürün daha olması lazım. Şunları da şuraya dizeceğim. Kaybol. altı dolar, altı dolar. Aynen. Yine bir baştan başlatayım. Oğlum çok dağıldık ki. Bizim bir tane raf almamız lazım. Ver. Dur şu satışları bir yapayım. Bir tane de raf alalım arkadaşlar. Sonra videoyu sonlandıralım. on, beş, bir, iki, üç, dört. Kaybol. Ver. Oğlum tam para işte zaten bu. Kaybol. Ver. Al. Şimdi arkadaşlar raf alalım. Biz enayi gibi gittik, onu boşuna aldık. Boşu boşuna aldık. üç yüz doksan diyor, buna iki yüz diyor. Al koçum. Şuraya baksana. Bir çırak lazım bize ya. Kutular dışarıda. Onları bırakıyorum ya orada öyle. Bana kâr da yok, zarar da yok.
Ver. altı. Bir dakika dur şunu da alayım da. Ay abla sen. Ulan en pahalı müşterimiz ha. Ya en pahalı alışverişi yapan müşterimiz oldu bu arada. On ses. Dayı bak beğenmiyorsun. Girme o zaman dükkana. Şey gelmedi hala. Şimdi. Heh. Şimdi oldu. Tamam, günü bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi şu markettekilerini de bir dizeyim. Tamam mı sizinle birlikte? Şöyle gene tek sıra halinde yapacağım. Düzeni bozmayacağım yani. Tamam oğlum zırlama ya. Aynen öyle. Tek düzen sipariş verebiliriz. Aa bunun içinde var lan hala. Bir dakika şurada bir kalsın. Ekmek.
Evet, bitti bu. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Şunun içinde var mıydı? Yok. Şimdi geliyoruz. Şu ne? Ha, bu da ekmek lan. Ne kadar çok ekmek almışız ya. Tamam. Şimdi yüz otuz dolarımız var. Şu dükkanı bir kapatalım. Şunların bir siparişlerini alalım arkadaşlar. Son siparişlerimiz on, yirmi, yirmi beş, bir, iki, üç. Al abla. on, bir, iki, üç. Al dayı. Ver. beş dolar. Al. yirmi üç. Tam para vermişsin. Verdiğimiz paraya dikkat edelim. dokuz, beş, bir, iki, üç, dört. Yanlış. beş, bir, iki, üç, dört. Kaybol. Şimdi arkadaşlar dükkanı açılıyor mu lan bu kapı? Yok. Gün geçtikçe geliştiriyoruz gördüğünüz gibi. Şunu bir tık enayilik yaptık. Karşı dükkanı, karşı tarafı komple bu raflardan yapacağım. O kadar. Ya tabii ki videonun devamının <laughs> gelme-, gelmesini isterseniz. Ben şimdi videoyu sonlandırayım. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Video beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız. Hoşça kalın. Bay bay.